Selamlar, ben Emrecan. Bugün Presstij'den gelen aboneliklerime bakacağız. Batman 103 Mattine varyantı. Maalesef bu Batman'den alacağım son sayı olacak. Batman'e bir süre ara vermek istiyorum. Uzun süredir ilgimi çeken pek bir şey olmuyordu. Umarım ileride güzel bir arc veya yeni seri gelir de Batman'e geri dönerim. Batman Catwoman 1. Bu da maalesef yine aboneliğimi sonlandırdığım bir serilerden biri. Bunun sebebi hikaye kötü ilerlediği için vesaire falan değil. Tam tersine hardcover almak istediğim için bu seri fasikül olarak toplamak istemedim. Yani bütçeme de tam zaten pek uymuyordu. Hikayesi güzel. İlk 3 sayıyı dijital olarak okudum. Tamamen öneriyorum. Zaten Clayman de çok güzel iş çıkartıyor çizer olarak. Öneriyorum. Bir göz atın. Beğenirseniz alırsınız. Catwoman 27 ve 28 Jennifer Isim varyantları. Bu seriye uzun bir ara vermiştim 16. sayıda. Şimdi Ron Fife'ın seri yazarlığa dönmesi ve Jennifer Is'ın da kapaklarını çizmeye başlamasından dolayı tekrardan başladım. Zaten Jennifer Is'ını ne kadar sevdiğimi ileride anlayacaksınız. Bu 27. sayı şöyle daha yakından göstereyim. Bu da 28. Ve geliyoruz bir hayal kırıklığına. Death Metal. Bu can sıkıcı event sonunda bitti. Bu ay 3 sayısı birden geldi. İlk 5 sayısını okudum. Birinci sayı hariç bütün sayılar piu, aşağı doğru. Kötü kötü geldiler. Zaten ben ilk Death Metal eventini de çok beğenmemiştim. Peki neden girdim dersiniz? Başrolde Diana vardı. Ve böyle çok da güzel tasarlanmış. Mavi saçlı falan filan çok havalı duruyordu. İlk sayıyı okudum. İlk sayıya da bayağı bayıldım. Çok güzel gözüküyordu. Dedim aha olacak mı? Olacak mı işte? Güzel metal mi geliyor? Maalesef güzel bir metal gelmedi. One shot'lar da dahil. Bence can sıkıcı vasat bir eventti. Belki 6 ve 7'yi okuyunca fikrim değişir ama pek sanmıyorum. Düşük ihtimal. Ama en azından seriyi güzel bir kapakla bitirdiler. Cidden favori kapaklarım arasına giriyor. Greg Capullo'ya bu kapak için teşekkür ederim yani seri en azından. Güzel bitirdik kapak şeklinde. Ve sıra geldi Decorum'a. Decorum'un 6. sayısındayız. Son iki sayısı kaldı. İlk iki sayıyı okudum. Güzel ilerliyordu hikaye. Toptan okumak için şu an biriktiriyorum. 8. sayıda geldiği zaman hepsini okuyacağım. İsterseniz bir inceleme çekebilirim. Zaten bu videoda olan herhangi bir seriyi merak ediyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Onun incelemesini seve seve çekerim. Ve sıra geldi ayın yükselen yıldızına. Department of Truth. Peki bu seri neden yükseliyor? Çünkü kendilerinin bu hafta içinde dizi film hakları satıldı. Peki neden satıldı? Çünkü hikaye güzel.
Yani sadece hikayeleri, çizimleri de bir o kadar güzel. Umarım yapacakları dizi veya filmde bu tonu tutturabilirler. Martin Simmonds cidden çok iyi bir iş çıkartmış. Bunları da dijital okumayı denedim. İlk iki sayı okudum ama üçüncüyü okuyamadım. Çünkü ekranlarda okuması cidden zor. Department of Truth'u. Martin Simmonds'ın çizim tarzı ekranlara pek uymuyor diyeyim yani. O dijital ekranda pek güzel gözükmüyor. Ondan dolayı bu seriyi kesinlikle elde alıp okumanızı tavsiye ederim. Şu anda serinin fasikül fiyatları büyük ihtimalle tavan yaptı. Fasikül bulabilir misiniz bilmiyorum. Büyük ihtimalle bulmanız zor. Bulursanız da pahalıya bulursunuz diye düşünüyorum. Cilt alın zaten Image Comics'in ilk basacağı ciltler hep 10 dolar oluyor. Alırsınız, okursunuz. Eğer ki hoşunuza giderse devam edersiniz seriye. Bu dördüncü sayının kapağıymış. Şöyle göstereyim. 4 bu. 3 bu. Ve bu da 5. Evet, geldik benim için çok önemli bir seriye. Die. Beni bağımsız çizgi romanlarla tanıştıran ilk serilerden biri oldu. Ve çok güzel hikayesi var, çok güzel çizimleri var. Yine zaten Kieron Gillen'in elinden çıkan bir hikaye. Ve maalesef ki bu seride de sona geldik sayılır. 16. sayıda son arkın başlayacağı söylendi. Yaklaşık bir 5 sayı daha gidecek çünkü Die'da bir ark 5 sayı sürüyor. Büyük ihtimalle 20'de final verecek. Çok güzel bir seri ama kaçırdım diye üzülmeyin. Size çünkü çok güzel bir haberim var. Presstij Die'nin Türkçe cildini basacak. Yay! Heley! Türkçe'ye basılıyor Die. Ve Prestige'den geliyor. O özel edisyonu merakla bekliyorum. Ve onun içinde bir inceleme videosu çekeceğim. Cilt çıkmadan önce Die'yi neden almalısınız, okumalısınız diye. Bu da şöyle kapağı 15. sayının, yaklaştırayım. Güzel güzel kapakları da var. İç çizimleri zaten bir o kadar harika. Ve Future State'lere geliyoruz. Burada bir tane free issue'umuz var. Bunu hemen hızlıca gösterip geçiyorum. Ram V'nin yazdığı Swamp Thing. Cidden güzel iç çizimler de var. Mike Perkins tarafından yapılan. Umarım gelecek olan 10 sayılık limitli seri de güzel olur. Onu da cilt olarak alırım. Ve geldik Joëlle Johnson yazdığı Wonder Woman'a. Cidden Future State'teki bence en iyi seriydi. Size de öneririm. Zaten Wonder Girl olarak da ongoing bir seriye dönüşüyor. Mayıs ayındaki videoda bahsetmiştim. Bu da onun Jennifer Eason varyantı. Bunun bu arada dizi haberleri vardı. CW çıkacak. O iptal olmuş. İlk iptal olmuş yani çünkü CW'ye gelecek bir dizi ne kadar kalite olur zaten diğer dizilerin kalitelerini görüyoruz. Gelmemesi aslında hoş da oldu. Böyle kalitesiz bir şeye maruz kalmaktansa hiç maruz kalmayan daha iyi çizgi romanlarıyla yetinebiliriz bence. En azından ben. Çünkü karakteri bayağı beğendim. Ve Once and Future Die'dan sonraki göz ağrım yine Kieron Gillen tarafından yazılmış bir seri. Şu an 15. sayıdayız. Bu ay 3 sayı birden geldi. Bunları da hemen okuyacağım.
Bu seriyi bu arada almak isterseniz Prestige'den alabilirsiniz. İngilizce fasikülleri ararsanız birazcık zorlanabilirsiniz. Çünkü ilk arc tükendi diye biliyorum. Ama zaten ilk cildine Presstij bastı. Prestige'den alabilirsiniz. Şöyle kapakları da güzel, Dan Mora çiziyor. Zaten Simon Di Meo ve Dan Mora şu an benim günceldeki en sevdiğim iki çizer. Bu 14 olması lazım. Ve bu da 15. Rorschach, Tom King'in yazdığı bir diğer güncel seri. Rorschach pek iyi başlamamıştı. Hatta ikinci sayıda aboneliğimi iptal etmiştim. Fakat üçüncü sayıda bir şans daha verdim ve seri olan bütün ilgim tekrardan geri geldi bu sayıdan sonra. Yine şiddetle önerdiğim serilerden biri daha. Umarım siz de bir ara bakarsınız. Kaçırırsanız zaten hardcover cildini alırsınız. Bunun da güzel güzel rafınızda durur. Bunlar da regular kapakları. Star Wars High Republic. Ben sadece burada second printing'ine yetişebildim. Cidden hiç bilmediğiniz bir ortamı anlatıyor, dönemi anlatıyor ve merak ediyorum. Umarım böyle güzel güzel ilerler. Çünkü ilk sayıdan bayağı memnun kaldım. Bakalım nerelere nerelere çekecek bize bu hikaye. Strange Adventures 7-8 bence Tom King'in günceldeki en iyi serisi. Seri hemen bitsin de şunları bir toplu bir şekilde çok daha güzel okumak istiyorum. Kaçırdığım diye üzülmeyin bu arada. Alırsınız bir hardcover cilt. Böyle rafınızda sergilersiniz. Güzel de hardcover ciltleri geliyor bunların. Üzülmeyin yani, hardcover alırsınız. Ve sona geldik. We Only Find Them Cikler. Ve şu an günceldeki en iyi seri diyebilir miyim? Çok iddialı bilemedim. Yani bence öyle. Ben zaten bilim kurgu işlerini çok seviyorum ve Simon Di Meo ve Al Ewing burada müthiş bir iş çıkarıyorlar bence. Al Ewing'in sade öz yazarlığı ve Simon Di Meo'nun müthiş çizim tarzı ve kullandığı renkler yani bu seriye değer katıyor ya. Cidden çok iyi. Bunu okumanız lazım bence. Hele 5. sayı bu 5 sayı içindeki en iyisiydi. 6. sayıyı iple çekiyorum. Yani hemen gelsin, hemen okumak istiyorum. Çünkü çok iyi bitti. Neler olacağını cidden merak ediyorum. Bu serideki bir tane olumsuz olay var. O da bu arada seriyle alakalı değil. Tamamen Diamond'la alakalı. Bu çizgi romanları dağıtan şirketle alakalı. Her seferinde bir eksik geliyor. Ben 3 kapak olarak girdim. Çünkü kapaklar arasında ayrım yapamadım. Bir tane regular, bir tane normal varyant, bir tane de ratio varyant aldım. Ama 5. sayıda sadece normal varyant geldi.
3'te de aynısı oldu. 3'te de bu sefer varyant kapak gelmedi. Şu an elimde garip bir seri var. Onları toparlamaya çalışacağım. Bakalım. Bu güzel seriye böyle olması yazık oldu ama en azından elimde varlar. Size de bu seriyi okumaya davet ediyorum. Cidden bir şans verin, güzel. Beğenmezseniz yapacak bir şey yok. Bunun da zaten cilde çıkacak yakında. O da 10 dolar. Boom'dan olması lazım. Boom'dan emin değilim. Zaten videonun bir yerine yazarım doğru olup olmadığını. Cidden öneriyorum. Ve şimdi geldik ayın yıldızına. Birçoğunuz zaten ne olduğunu anladınız. Şu an kameranın kadrajının dışında duruyor. Hemen bu arkadaşı alalım sizleri de bekletmeden. Mercy. Mercy özel edisyon cilt Prestige'in bastı. Mercy zaten 2020'nin en güzel serilerinden biriydi. Mirka Andolfo'nun yazıp çizdiği, içi harika. Baskı kalitesi de çok güzel hardcover'ın. Hemen zaten 9. sayıyı aldım. Bunu da diğer özel edisyonlarımın yanına okuyacağım. Tabii ki de bir kere daha okumam lazım. Yine şiddetle önerdiğim serilerden biri. Zaten linkini de aşağıya koyacağım. Yani bu seriyi es geçmeyin. Zaten varyant seçenekleri ve normal kapak seçeneği de var. Bunu beğenmezseniz, bu size eğer ki pahalı gelirse onları da alabilirsiniz. Cidden hikayesine sonuna kadar değecek bir kitap. Bu da ayımızın yıldızıydı. Bu videoluk bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız sevinirim. Bu ay gördüğünüz çizgi romanlardan merak ettiğiniz varsa yoruma yazarsınız. Ben de onun incelemesini seve seve çekerim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.